Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz bir içerik olursa yoruma bırakırsınız. Sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bugün ablam Merve'nin hesabında bir şeyler açacağız. Fırsat sandığı açacağız. Umarım ona Auga Quantum çıkar. Ablacığım inşallah sana Auga Quantum çıkartabiliriz. Seviyorsun ablacığım. Şöyle markete girelim. Setlere girelim. Mayıs fırsat sandığı alacağız. Bu sandık 15 Mayıs 23.59'a kadar maksimum 4 kez satın alınabilecek şekilde yapmışlar. Sandıkta 5 adet kuantum garantili deste var. 7 adet destansı kuantum susturucu garantili deste var. 5 adet efsane desen garantili deste. 5 adet şans kasası 2 var. 5 adet özel materyal kasası var. 5 adet de platin kasası var. Şimdi fiyatı bu şekilde. Ben hepsiyle alacağım. Hayır diyorum. Birinci kez aldık. İkinci kez aldık. Bir daha alıyorum. Son hakkım herhalde, dördüncü kez aldım. Zaten daha fazla satın alamazsın diyor. Çantamıza girelim. Pro 1'deyim. Destelerden ilk başta destansı kuantum susturucu garantili deste kırmızı olandan açıyorum bir tane. Auga Quantum istiyor derken Scott'a geldi. Tamam, buradan bir de kuantum susturucu garantili deste açıyorum. Hadi bir AUG gelsin. XM8 geldi. Sunucu kaça gitsem Klan 1'e girmeye çalışacağım. Gene iki tane kuantum garantili deste açacağım. Önce kırmızı olanı açıyorum. AUG istiyoruz. Hadi bir AUG gel. Kuantum akusturucu şıha her okunuşunu bilmiyorum. Bu geldi. Yeşil olanı açıyorum. MP7 geldi. Sunucu 61'e geldik. Hızlıca çantamıza giriyoruz. Yeşil olanı açıyorum. Hadi bir ok. L11. Kırmızı olandan açıyoruz.
MP9 Transform susturucu. Sunucu 53'e gelelim. Yeşil olandan açıyorum. Hadi bir AUG. AUG gelsin. Bora 12. Kırmızı olandan açıyorum. Hadi hadi hadi. Colt geldi arkadaşlar. Bilecik yapalım. 11'e gidelim. AUG istiyoruz arkadaşlar. FAMAS. Uf, niye güzel bir şey gelmiyor? Scott bir daha Aqua geldi. Demin de gelmişti. 34 İstanbul yapalım. Yeşil olanı açıyorum. AUG istiyoruz. Bu silah daha önce de gelmişti. Allah'ım ya Resulallah. Niye gelmiyorsun AUG? Glock 18 güzel. Glock 18'in de kuantum vardı ablamın çarında. Bir tane daha açıyorum Glock'un şerefine. AUG gelsin. Burada bir tane daha açacağım. Yeşil olandan. Hadi hadi. M93R güzel. Güzel. Bu tabanca da güzel. Artı basabilirse tabii kullanır. Bunda yoktu. Evet, 11'de olmadı. Rekabet sunucusunda açmak istiyorum. Çantaya, destelere giriyoruz. Destanı kuantum susturucu garanti deste kırmızı olanını açıyoruz ve AUG istiyoruz. Glock 17. Ben hangi silahı çıkarmak istesem çıkmıyor. O zaman bir AWP diyelim, bakalım AUG'a gelsin. <laughs> M4 A1'e geldi. Kar 98 diyelim. Neye gelecek? Hadi bakalım. M'lerden gidiyoruz. MP9'a geldi. En son sunucuda açmak istiyorum. 88'de. Hadi bakalım AUG gelsin. Zigana. Chris Vector. Kaçta açayım? 23'te açayım. Hadi bakalım. Haydi bismillah. KTR 035'e geldi. Çeyta geldi. Burada bir tane daha açmak istiyorum. Luger P08'e geldi. Sunucu 1'de açacağım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Chris Vector'a geldi gene.
22'de açayım. Hadi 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 Auga gel. Auga gel. Scott Çöl Şahin'ine geldi. Tar 21. Şu efsane desen garantili desteden açayım. Altın deste geldi. M9'a. FN Fala Fenerbahçe desen geldi. M3'e neon desen geldi. Açmayayım burada. Şöyle bir bakayım sunuculara. Sunuculara bakalım. Bugün ayın kaçı? 14'ü. 14'ü açacağım. Şöyle çantamıza, destelerimize girelim. Bismillah deyip tıklayalım. Galile geldi. İstemiyoruz Galile. Ay, kaçta açayım? 15'te açacağım. MPT 76 Quantum Terminator susturucu. Süper. MPT'de vardı ablamın ama desensiz vardı. Güzel oldu. <laughs> Ama Olga istiyoruz be. L11'e. Niye hep aynı silahları iki kere veriyorsun Zula? Neden? Hadi Olga ver. AUG, AUG. Olmuyor ya. Olmuyor. Olmuyor. Kaçta kaçta? 16'da açayım. Ondan sonra 13'te açacağım. Haydi haydi. M468 Quantum Transform susturucu. Keşke bu <laughs> M468'i yıllar önce verseydin. M468'in böyle kral olduğu dönemlerde. Allah Allah. 3 tane Krispector oldu ya. Üf, 13'e gidiyorduk. Ay, Bismillahirrahmanirrahim deyip açalım. Galil. Burada bir tane daha açmak istiyorum. <laughs> MPT 76 S'e geldi. Kuantum susturucu garantili desteden açıyoruz. Deagle'a geldi. Güzel. Ama hala AUG istiyoruz. AUG istiyoruz. Klan 4'te açacağım. Hadi bir AUG. Abi bu PP olan şeye silahın kuantumu bir 5-6 tane olmuştur ya.
Oha, 2 tane destansı. Tar 21'e altın. Kuantum. Scott'a Transformer alev değiştirici. Abicim neden güzel silahlara vermezsin ya? Bir AUG'a ver ya. AUG'a ver. 41'e gelelim. 41 kere maşallah diyelim. AUG'a gelsin. Ama olmaz ki ya. Olmaz ki. M6'ya. Üf, kaçta açayım? 48'de açacağım. Haydi bismillah. Fatih'e geldi. Abi neden güzel bir silah gelmez ki bu ya? Neden? Üf, 50'de açacağım. Haydi bismillah. Luger'i istemiyorum kardeşim. AUG istiyorum. Kar 98'e kuantum gümüş süper. Kuantum kar ay konuşamadım. Kar 98'e gelmesi süper. Gerçekten güzel. Ama şeye gelse daha güzel olurdu ya AUG'a. Ama gene güzel yani. Şimdik. Burada bir tane daha açmak istiyorum. Evet olmuyor. 51'e geçeceğim. <coughs> Hadi bismillah diyelim. Ya Allah bismillah. Hadi hadi hadi. P90'a geldi. Bismillah hadi hadi. Ya M1 neydi? Nedir ya? Evet arkadaşlar, bu aldığımız sette sade kuantum destesi vermemişti biliyorsunuz. Şans kasası 2 de vermişti. Bu şans kasası 2'den açalım. Bir adet AUG A3 grafiti süngü. Bir adet 90 günlük garantili kasa. Bir adet Kar 9 değil. Bir adet Kar 98 efsane garantili deste. Bir adet ekstra kasası. Bir adet 30 günlük garantili geldi. Platin kasa vermişti. Ondan da açıyorum. Kabus garantili deste verdi. Bir adet ön eklenti garantili platin deste. Bir adet platin M468 destesi. Bir adet platin nişancı destesi. Bir tane daha açıyorum. Bir adet sultan garantili platin deste verdi. Materyal kasası vardı. Evet burada. 5 tane de bunu açayım. 50 kromlu bir adet verdi. Gene bir adet 50 krom verdi. Bir adet 750 demir. Bir adet 100 krom.
Bir adet 250 demir verdi. Şu destelerde efsane desen garantili vermiş. Onu açıyorum. Tar 21 kabus. MPT 76 S Samuray. Leon 1'e korsan desen verdi. Bu sunucudan çıkıyorum. Sunucu 54'e geliyorum. Çantaya giriyorum. Desteler efsane desen garantili desteni açıyorum. Glock 17'ye altın desen geldi. Bir tane daha açıyorum. Huntsman'a efsane mavi desen verdi. Güzel. Destansı kuantum susturucu garanti destemizden 4 tane kaldı. Bir tane açıyorum. Güzel gelirse bir tane daha burada açacağım. XM8'e grafiti susturucu geldi. Beğenmedik. Şu verdiklerinden de açalım. Kar 98 efsane garanti desteden. Kar 98 korsan yeşil lazer geldi. Kabus garantili açıyoruz. M93RR kabus desen. Platin M468 destesini açıyoruz. M468'e Viber yeşil ön geldi. Ön eklentili garantili desteden bir destansı görüyorum. Leon 1'e Terminator yeşil alev değiştirici. Sultan garantili platin desteden açıyorum. Bir efsanemiz var. AWP'ye Sultan alev değiştirici geldi mor. Platin nişancı destesini açıyorum. Bir efsanemiz var. Kar 98'e kabus yeşil alev değiştirici geldi. Şu efsane desen garantili desteden bir tane açıyorum. <clears throat> Mehter eşliğinde Magnum 357'ye Osmanlı desen geldi. Kasalarımızdan şans kasası 2'ye dönüyorum. Bir tane daha açıyorum. Bir adet sınırsız nişancı kasası verdi. Bir tane daha açalım. Bir günlük Dragon mu? Dragonov mu? Okuyamadım. Silahtan geldim. Platin kasayı açıyorum. Bir adet platin AWP destesi. Bir tane daha açıyorum. Bir adet hafif platin makineli deste geldi. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Kaça gidelim? 65'e geldim. Haydi bismillah. Destansı kuantumu açıyorum. Haydi. Niye güzel şey gelmiyor bana ya? Efsane desen garantili açıyorum. Wow, atölye desen geldi. Santlar desen. AWP.
M4A1 Cehennem Magnum'a köpek balığı desen geldi. Bir tane daha açıyorum. Osman Trex desen geldi. Şu Platin AWP destesi bir tane gelmişti kasadan. Onu açıyorum. Pek güzel bir şey gelmedi. Şu platin hafif makineliği açıyorum. <coughs> Efsane. Chris Vector'a kabus kırmızı alev değiştirici geldi. Anne, bir sayı söylesene sunucuya. Bir sunucu sayısı söyle. 34. Onlar da açtım, bir şey gelmedi ama sen 34 dedim, bir geleyim. 34 bir de 61 mi? Tamam. Haydi annem 34 dedi. Açıyoruz. Aga be, gelmedi. Bir tane kaldı, ona da 61 dedi. Girelim 61'e. Haydi bismillah. Haydi haydi haydi. Ne olur al. Ne olur Allah'ım. Aga be. Zigana'ya Terminator. Oh, gene çıkartamadık. <coughs> Sorunun bende olduğunu düşünmeye başladım artık. Efsane desen garantili desteği açıyorum. AWP'ye Truva desen. Bir destansı. DSR Terminator kill sayacı. Bir tane daha açıyorum. Deagle'a cehennem desen geldi. Kasalarımıza dönelim. Platin kasadan açıyorum. Bir adet desen garantili platin deste. Bir tane daha açıyorum. Bir adet Çeytak destesi geldi. Şans kasası 2'yi açıyorum. Bir adet sınırsız makineli kasası. Bir adet şans kasası. Bir adet M4A1 koleksiyon destesi. Özel materyallerimizi açalım. Bir adet 50 krom. Bir adet 50 titanyum. Bir adet 750 demir. 250 demir. 50 krom. 1000 demir. 50 titanyum. 250 demir. Bu sunucudan çıkıyorum artık. Tek güzel bir şey gelmedi. 39'a gelelim. Efsane desen garantili destemizi açıyoruz. Huntsman'a Trex desen geldi. AK-47'ye zehir desen geldi. DSR'e horoz geldi. Hepsini açacağım burada. P90'a neon desen geldi.
Kınağa kırmızı desen geldi. UTS 15 altın desen geldi. Şimdi desen garantili platin destemi açıyorum. Chris Vector cehennem desen. Şimdi Şeytan destesini açıyorum bir adet. Şey gelmedi gördüğünüz gibi. M4A1 <laughs> hadi açalım bakalım. Bir şey gelmedi. Sadece M4A1'e Red Limited desen geldi ama M4A1 kullanmıyoruz biz. <sighs> Şans kasası 2 açalım. Şans kasasından bir adet şans kasası çıktı, güzel. AWP koleksiyon destesi. Bir adet nişancı kasası. Hayır diyelim. Şu platin kasamızı açalım. Ve Katronik garantili deste geldi bir tane. Platin AWP destesi. Raptor garantili platin deste. Bir tane platin tabanca destesi geldi. Bu sunucuyu beğenmedim ya. Şu normal şans kasasını açayım. Bir günlük AK-47. Bir günlük Bora. Sunucu Pro 1'e gel diyorum ya. Kasalar. Şans kasası 2. Bir adet haydut kasası. Bir günlük 7 gün. Bir ay bir günlük diyorum. Bir adet 7 günlük garantili kasa. Bir adet 7 günlük garantili kasa. Platin kasayı açıyorum. Bir adet süper platin deste. Bir adet süper platin deste. Bir adet ön eklenti garantili platin deste. Özel materyallerimizi açalım. 100 krom. 500 demir. 750 demir. 50 krom. 50 krom. 250 demir. 50 krom. Açtık. Klan 2'ye gidiyorum. Şans kasası 2 açıyorum. Bir günlük çaytak. Bir adet gladyo kasası. Bir adet destek kasası. Platin kasayı açıyorum. AWP platin koleksiyon destesi. M468 platin koleksiyon destesi. Desen garantili platin deste. Bir adet platin taarruz destesi. Evet. Şu sınırsız nişancıyı açalım. Bir tane var. 3 günlük DSN. Sınırsız makineli açalım. 7 günlük MPT 76. Nişancı kasasını açıyorum. 3 günlük Bora 12. Gladio kasasını açıyorum. Ya abi günlük kasada vermezsin ya.
Şu haydut kasasını açıyorum. 3 günlük reçete, maçete mi, makete mi? 3 günlük kukri. Şu 30 günlük ya da 7 günlük ya da 90 günlükleri açmayacağım. Çünkü kullanır, içinden bir şey gelirse diye kendi kafasına göre açsın. Mayıs kasasını açıyorum. Mayıs kasasından kuantum garantili deste gelebiliyor. İşte destansı kuantum garantili deste gelebiliyor. Gördüğünüz gibi XP, işte ZP materyaller veriyor. Vandetta altın susturucu garantili deste, Vandetta gümüş susturucu garantili deste, Vandetta siyah susturucu garantili deste veriyor. Şans kasası 2 veriyor. Şans kasası 2 geliyor. Gladio kasası geliyor. Kraliçe kasası geliyor. Özel materyal kasası geliyor. Mekatronik garantili deste geliyor. Horoz desen garantili deste. Mayıs kasasını açıyorum. 3 adet festival kasası verdi. 1 adet 6000 zula parası geldi. 1 adet kral kasa geldi. 1 adet 250.000 mi? Evet, zula parası geldi. Şu kraliçe kasasını açalım. Bir adet desen garantili platin deste. ZP geldi. Bir adet desen garantili platin deste geldi. Festival kasasını açıyorum. Bir günlük AUG. Bir adet 500 XP. 2 adet 20'lik materyal kasası. Şimdi kral kasayı açıyorum. Bir adet materyal kasası geldi. Materyalleri de açalım. Bir adet 500 tane 50 materyal. Ne açabiliriz burada? Şans kasası 2 kalmış, bir tane açalım. Zula kasası verdi. Zula kasasını açalım. <coughs> ZP verdi 1000. Destelerimize girelim. 2 adet AWP platin koleksiyon destemizi açalım. Bir efsane var. Kabus lazer verdi. Mekatroni'yi açıyorum. 2 efsane. Glock 18'e Galatasaray desen verdi. Platin AWP destesini açıyorum. Seyrek nadir. Raptor'u açalım. 2 efsane. FNFA ve Boron 2. Platin tabancayı açıyorum. Bir efsane. M93R Vendetta B susturucu. Süper platin desteği açıyorum. Seyrek, nadir. Güzel bir şey vermedi. Yine seyrek, nadir.
Ön eklenti garantili platin desteği açıyorum. Bir destansı. <laughs> M4 AB'ye kuantum susturucu M4 A1'e geldi. M468 platin koleksiyon destesini açıyorum. <clears throat> Bir şey gelmedi. Desen garantili platin desteği açıyorum. 2 efsane. Kolta mekatronik, gölgeye altın desen. DSL kışı askeri deseni geldi. Bir efsanemiz var. M6'ya sultan desen geldi. Seyrek, nadir bir efsane. Nadir, seyrek bir efsanemiz var. AUK A3 korsan desen. Bir efsanemiz var. Altın desen geldi Kaybara. Platin taarruz destesini açıyorum. BFT 76'ya pasta desen geldi. Bu şekilde işte arkadaşlar. Ablamın setlerinde Mayıs fırsat sandığı açtım. 4 tane. AUK çıkarmaya çalıştım kuantum olarak. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da yeni videolarıma daha çabuk ulaşırsınız. İstediğiniz içeriği yoruma bırakırsınız sevinirim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz gençler.